Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir bir teselli ver bir video çekiyoruz. Bugün kuaföre gidiyoruz açıkçası. Tahmin edin neden, artık ben videolarda böyleyim artık. Tahmin edin neden? Çünkü saçımı boyayacağız. Yani boyayacağız ama hangi renge boyayacağız, boyayacak mıyız falan. Bunların hepsi böyle muallakta kalmış. Aslında sorular, detaylar falan filan. Sıcak bir gün. Bugün şöyle bir kafamı çıkardım. Şuradan aşağısı yandı yani, öyle sıcak bir gün. Uyandım yattım, uyandım yattım, uyandım yattım. Yani saat ondan beri kalkmaya çalışıyorum. Saat on iki buçuk öyle söyleyeyim. Gerçekten çok uykum var ama aşırı bak gözüm kapanıyor bak. Kapa. İşte üç tane ipek kirpim var, onlara da dikkatinizi çekerim bak. Böyle bir gün. Hadi kalk Elif Paşa, kalk. Şimdi Instagram'dan sorular soracağım. Bugün çok güzelsin. Böyle bir şarkı yok bu arada. <laughs> Ben size söyledim. Bugün çok güzelsin. <laughs> Saçımın renginden, kıyafetlerimden, yediğim yemeğe kadar size seçmenizi istiyorum. Bakalım şimdi ilk Instagram story'mizi atacağız. Bu arada saat on buçuktan beri uyanmaya çalışıyorum. Saat on iki buçuk bire falan geliyor. Ben hala uyanamadım. O yüzden mal gibiysem çok affedersiniz. Ama mal gibiyim yani. <laughs> Hala o konuda hiçbir şeyiniz olmasın. Yani çok net mal. <laughs> Tam işte şey var. Ama aynı zamanda bildiğim bir şey var ki geç kalıyoruz. Bunu çok iyi biliyorum. Bugün benimle kuaför arkadaşım da gelecek. Instagram'ımda şöyle bir sıkıntı var. Nasıl bir sıkıntı var Elif? Abi attığım anketler yüzde elli elli kalıyor. O yüzden böyle on dakika bırakıyorum. on dakikadan sonrasını saymıyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü hep değişiyor. Benim anketlerim hep değişiyor arkadaşlar. Hani arkadaşlar bugün size anketler koyacağım ve buradan hayatımı yöneteceğim. Ee, ilk sorum siyah mı giyeyim, renkli mi giyeyim? Hatta ilk sorum bu. Ama lütfen ya, benim anketlerimde şöyle bir sıkıntı var. Hep yüzde elli elli çıkıyor. İlk on dakikasına bakacağım, sonra bakmayacağım. Çünkü yoksa mahvoluyorum yani. İlk sorum bu. Siyah, Elif siyah mı giysin bugün? Ne olur siyah giysin bu arada. Yoksa renkli mi giysin? Hayatım artık, hayatım kadar renkli misin? <laughs> Böyle bir soru. Daha sonra makyaja geçeceğim ve daha sonra evden çıkmam lazım. Hemen bunu ses story'e koyuyorum. Daha sonra da hazırlanacağım. İş. Bakalım ne çıkacak. Bugün sabah kalktım, dedim ki ben bugün siyah giyeceğim. Bak. Bak story'de de özellikle ne dedi biliyor musunuz? Bugün siyah giymek istiyorum. Şuraya bak. yüzde elli sekiz renkli. yüzde elli sekiz renkli ne? Fırat yazıyor. Geliyorum Fırat, geliyorum. Yani çıkacağım birazdan. Hakikaten mutsuzum. Mutsuzum. Demet Akalın'a düştüm ben ya. Üzüntü hali olmuyor mani. Burada tecrübe. <laughs> yüzde elli yedi ile renkli istenmiş. Ben de çok üzgünüm. Yanlış, ben gerçekten çok üzgünüm bugün. Burada tecrübe konuşuyor. Zamanın aşkları, tatlı telaşları. Şunu alalım. Bütün detayları boş veriyor. İkinci sıraya attım. Ee, iki tane palet koydum. İkisinden birini seçin dedim. Şu ben de o arada ben de kıyafetleri deneyeyim. Ondan sonra hemen geleyim. Çünkü geç kalıyoruz. Makyaj falan da yapacağım. Çok hızlı olmam lazım. Zaten başka evde şu an başka bir şey sormayacağım. Çünkü Fırat da bana yazdı. Hemen hazırlayıp bın. Çok mu pembe bu ya? Çok mu pembe? Altına bir şey giysem mi acaba?
Şort giyecektim ama giyse çok çok mu dikkat çekiyor? Çok mu dikkat çekiyorum? Üstüne renk bir şey giyince benim tenim de bembeyaz ya, fazla dikkat ya. Ben pantolon giymek istemiyordum abi bugün ya. İstemiyordum. Geliyorum, bekle. İkinci anket geldi. Bu parıltılı hayatı ben seçtim. yüzde elli altı ile Tarada normal insan paletine geçiş yapıyoruz. Oysa ki ben herhalde dedim bunu seçtirirler ama öyle değilmiş. Yoksa normal insan hayatına yüzde elli altı şu an. Hemen makyajımızı yapıyoruz. Bir şarkı daha geldi aklıma, onu da söylemek istiyorum. Herkes hak ettiği gibi yaşıyor. Senin gibiler çabuk unutuluyor. Kaç aydır ilk kez yüzün gülüyor. Ben de aşklar kısa sürüyor. Hadi hemen ben makyaj yapıp geliyorum. Böyle bir e, kombinim var. Böyle bir kombinim var. E, yeşil bir şey giydim. Altında şortum falan var. Allah. Şimdi gidiyoruz. Çok rüzgar var ha. Kameramı değiştiriyorum bu arada bir, birkaç haftaya. Son rüzgar yemelerim. Taksiye bindik. Şimdi e, kuaföre gidiyoruz. Fırat'ın yanına gidiyoruz. Taksiye bindim ya, ben de hani daha yeni bindim, bir baktım aman tanrım bir yazılar bir yazılar, Allah yolumuz da uzun. Dedim bu hesabı Zeynep'e kitleyebilir miyim? Zeynep de arkadaşım, beraber gidiyoruz.
Ben hiç mutlu değilim şu an.
Biraz önce Instagram'a story girdim.
<laughs> Hiç mutlu değilim.
Dedim ki hesabı kim ödesin? Ben mi ödeyeyim, Zeynep mi? Normalde böyle şeylerde hep ben bana kitlerler hesabı.
Beni ilk kez Bana gareziniz ne?
Yani bana kitliyorsunuz yani.
Beni ilk kez gördünüz.
Sana söyleyeyim mi? Hayatıma böyle bir şey görmedim.
Yani.
Size göstereceğim şimdi. Şunu alayım.
Kanala misafir de çağıramıyoruz.
İnana, inanamadım yani. Hani iki yüz elli üç oy daha yeni attım.
Yani.
Zeynep'e yüz yirmi sekiz oy bana.
iki yüz elli üç oy ne demek, kaç dakika oldu?
Ay dakika olmadı da. Şimdi taksiye bindik. Biz gitmemiz gereken yere gidiyoruz. Yanımda da Zeynep var. E, hesabı ya Zeynep ödeyecek ya ben. Kim ödesin? Nasıl ya? <laughs> Nasıl ya? Anket koyuyorum. on dakikanız var. Allah. Güzel bir gün. Yani güzel bir gün gerçekten. Abi biz şeyden üçüncü köprüden dolaşıp geri gelelim. Daha iyi olur.
<laughs> Tamam diyor. Hayır yok öyle bir şey. Yok, Ünal anlayacağız biz abi şuradan. <laughs>
Ay komik bir gün ya. Pek mutlu günler diliyormuş. Ver de göreyim. Verdin göreyim.
Buyur abi.
<laughs>
Bol bereketin olsun.
Hayırlı işler abicim.
Teşekkür ederim.
Efsane bir gün ya. Çok efsane gerçekten.
Bir daha kanalıma gelmeyecek.
<laughs> Bir dakika ama gelmeyeceğim diyor.
Bir daha kanalıma gelmeyecek.
Ne olacak ya? Ne olacak? Bugün sana, yarın bana, yarın yine bana. Aa. Üzüntü hali olmuyor mani. Burada arada geliyor. Selaminko. Selam. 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 Arkadaşlar saçlarımın dibini boyadık. Bunu size sormaya gerek duymadım <laughs> açıkçası. Şimdi Fırat bana dedi ki, böyle ben bir demin şey saçtım oraya falan, öksürdüm şeyden dolayı. Fırat bana dedi ki senin saçını dedi boyamam dedi. Sen dedi neden bana bakıma gel, rezil kadın dedi. <laughs> Neyse saçlarımızın tabii dibini boyayacağız farklı farklı ama ben de dedim ki burada dedim bir güzellik varken dedim Zeynep ya kaçma be. Zeynep buradayken Zeynep'in saçlarını boyamaya karar verdim.
Selam.
Bayağı kendimi boyuyorum ama şey seçeneğini size soracağım.
Evet öyle oldu. İkisinin de ne tarafını seç.
Şimdi story atacağız. Bakalım hangisi çıkacak. Sen hangisini istiyorsun?
Ben birazcık mordan yana gibiyim.
Mor, mor güzel. Bakalım pembe çıkar. Kaderin artık. Var mı iğrenç başka bir renk var mı?
Aynen öyle.
Böyle sevmediğin, ay bunu kimse boyamasın dediğin.
Bayılır ama burada.
<laughs> Bayılır değil mi? Yok Zeynep, bugün Zeynep'e yürüyorum ben.
Kendini şey yapma. Aynen.
Tamam. Hadi bakalım hemen story atıyorum. Sonra da boyama işlemine geçiyoruz. Benim de saçlarım yeni tarzım. Story'yi paylaştım. Şöyle bir story işte mor mu pembe mi storiesini paylaştım ama daha yeni paylaştım. Mor için iki tane oy geldi.
<laughs> Neyse ki mor istiyorum demiş.
Mor. Oha, mor için on üç tane oy geldi.
Morun fazla geldiğini ben tahmin etmiştim ya.
Pembe için sıfır.
Tahmin ettim.
Sen oha mor için otuz. Abi.
Neyse ki mor istiyordum, sorun yok.
Aa, senin saçın mor oluyor, mor oluyor. Sen mor mu istiyordun?
Ben mor istiyordum dedim ya.
O zaman senin saçın... Aa, bir şey diyeceğim, pembeler öne geçmeye başladı şu an.
Evet oğlum.
Eşitleniyorlar. yüzde elli elliye doğru gidiyoruz. Biraz bekleyeceğim, çok karmaşık durumlar. Surata bakar mısın? Mutsuzluktan ölüyor.
Ben niye kendi saçımın rengini seçemiyorum?
Peki mesela nasıl oldu da Zeynep bu videonun içine girdi? Hiç bunu merak ediyor musunuz?
Tamam. Git kendine bir tane kuaför bul.
Yani haberi yoktu.
Git istediğin rengi boya. Sen niye bu işin içine giriyorsun?
Dedim kuaföre gidiyorum, sen de gel dedim, hazır boyayacaksan. Okey dedi, bak haberi yok. Kamerayı görünce işte bu ne yapıyoruz dedi, dedim, video çekiyoruz.
Kandırdı beni.
Nasıl bir video dedim, sen takıl bana ya, hallederiz.
Neymiş ankette beni kattı işin içine.
<laughs> Alış bunlara, alış, bir şey olmaz.
Ben
Dur bakalım. Anketimiz devam etsin, bakacağız.
alış, alış bunlara alış. <laughs>
on dakikası var daha. Arkadaşlar pembe öne geçti ve bayağı yüzde yetmiş şekilde öne geçti. <laughs> Büyük sıkıntılar içindeyim. Pembe de güzel bir renk değil mi Zeynep? Çok güzel bir renk pembe.
Acayip güzel.
Değil mi?
Niye?
Seni pembe yapalım mı? Çok yakışır.
Hayır.
Ama bak pembe çok yakışır.
Hayır.
Hayal et.
Hayır.
Mor seni kapar kız.
Mor istiyorum. Niye pembe mi kazanıyor?
Yo ondan değil mi? Söyleyeyim dedim.
<laughs> Tamam mor istiyorum.
Bakarız ya ona. Mor pembe zaten pembe.
Ama ben dinlemek zorunda değilim bence.
Mor dediği pembenin açığı.
Ben
Tamam bakarız bakarız.
Elif.
Pembe yapacağız saçını. Ay <laughs> pardon yakalandı. Halledeceğim halledeceğim. İkna kabiliyetim yüksektir arkadaşlar. Halledeceğim. Bugün de suratım kabak gibi. Şiş sanki benim. Suratımda ödem var ödem. Çok tuzlu yedim ondan.
Pembe sana yakışacak ya.
Moru daha fazla bekliyorum. Pembeyi aralara attırma sözü aldım. Öyle ikna oldum açıkçası.
Diyorum ki boya diyorum, akıcı boyalar zaten diyorum. Hani bir iki yıkama yakıyor yani.
Ben mutlu değilim şu anda burada olduğum için. Bir daha da güvenmeyeceğim, gelmeyeceğim. Onu da biliyorum.
Ben sana buradan sonra bir kahve ısmarlayacağım. O zaman ankete koymayacağım, sana ödetmeyeceğim, tamam mı? Küçük mutluluklar yaşatıyorum sana. Güzel güzel ya. Güzel bir günmüş ha. Bak ben bir de şey, benim saçımı ne yapalım acaba? Ben de mor mu yapsam, pembe mi yapsam? Hazır da boya varken. Bilmem, ona da bir karar vereceğim. Güzel ama. Kışkırtma gibi değil mi ya? Böyle bir eziyet gibi o. Ben böyle Zeynep alacağım yanıma bu ara. Bak Zeynepler böyle bizde.
Pem pembeyle başladık şu an ya.
Oha! Pembeyle başladık evet. Ama
Pembeyle başladık.
<laughs> ya.
Pembeyle başlamayacaktık normalde.
Üzülme üzülme. Geçer geçer. <laughs> Yok sen devam et devam et. Sıkıntı, sıkıntı yok Fırat. Fırat'a dedim ki pembe olacak dedim. Ee, şey işte Zeynep'e dedim ki mor olacak dedim. Fırat e, nadiren aralarda mor biliyor. Zeynep de nadiren aralarda pembe biliyor. O yüzden içeride bir kavga çıktı şimdi bakalım. <laughs> Harika oldu, harika. Çok beğendim. Sadece tek üzüldüğüm şey şuralar. Krep atıyor, yapıyoruz ya, açarken çok canımızı yakıyorsunuz. Burak bize bugün örgü yapacak. Haberi var mı bundan? Evet, örgü yapacak. Böyle geldim. Burak bize örgü yapacak. <laughs> Geldi. <laughs> Harika. Bahsetmiştim değil mi? Geçen videoda bahsetmiştim. Efsane örgü yapıyor. Her seferinde diyorum. Sadece örgü için bile gelinebilir. Önce Fırat saçınızı boyasın. Daha sonra da Burak örgünüzü yapsın. Nasıl? Ailemizin yeri. <laughs> Çok güzel oldu kız. Kıskandım, biraz çirkinleştirseler seni. Bugün L G S açıklanmış. İnşallah hepiniz istediğiniz yerlere girersiniz. İnşallah hepiniz güzel olur yani sizin için. Çok sınavı bu L G S dedim. Lise geçiş sınavı. Bilmiyorum, ben sınavları çok sevmiyorum biliyorsunuz. O yüzden Türkiye'nin eğitim sistemini de çok beğenmiyorum. Umarım herkes bir şekilde güzel bir şeyler olur hayatında. Bir şey olsun da güzel olsun o kafa. Beğenmiyordun Zeynep Hanım.
Acayip.
Pembe iğrenç diyordun, mor istiyorum diyordun. Ne oldu? Harika oldu ya. Ben zaten bu saçı gördüğüm anda bu saça pembe dedim. Ama aralarına iyi de mor attırdım. Mor attım yani, mor.
Evet, evet. İyi ki oldu. İyi ki oldu.
Çok güzel oldu. Gerçekten bayıldım.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Hah.
Bu kadarını beklemiyordum. Çok hoşuma gitti.
Aynı illa kendi aynada bakacak.
Çok hoşuma gitti.
Ben de çok beğendim. Barbie gibi oldum. Arkadaşlar buradaki işimiz bitti. Dip boyamı yaptırdım ve böyle morumsu çok tatlı, çok güzel, çok seviyorum bu rengi. Böyle tekrardan. Tekrardan kendimi böyle görmek çok garip. Genelde rezil halde oluyorum. <laughs> Neyse. Size ne göstereceğim? Burak gel örgünü gösterelim be. Fırat sen de gel ama Fırat'ın bugün başı ağrıyor ya.
Evet ya, bugün çok kötüyüm.
Fırat vallahi bugün hayat, hayat başının ağrıdığını söyler misin?
Çok kötüyüm bugün, çok kötüyüm.
<laughs> Tamam şimdi.
Göster.
Böyle bir örgü yaptı Burak. Biraz dönelim. Kendi etrafımıza dönelim Zeynep Hanım. Alımlı dönelim ama öyle löp diye değil.
Şöyle bir dönsene.
Çok güzel ya. Çok beğendim. Ben senin etrafta dönerim. Çok güzel bir örgü ve spontane yani. Öyle sahne yapayım mı dedi. Burak neredesin?
Buradayım.
Ha, Burak. O zaman şöyle diyebilir miyim Zeynep'in saçı için? Boyaması Fırat'tan, örmesi de Burak'tan. Ne güzel. Fırat Burak.
Elinize sağlık ikinize de.
Güle güle.
Evet, sövmesi de benden.
Sizin de elinize sağlık.
<laughs> Gidelim. Ran, bana kahve ısmarlayacak Zeynep.
Ne ben, ben niye?
Ka- kahve içeceğiz, gelsenize.
Yine niye ben ısmarlıyorum? Yine ben ısmarlıyorum.
Göster göster, Ömer'e de göster.
Burada da Ömer var. Ömer bizim arkamızı topluyor. Selam Ömer. Tamam, gidiyorum. Hazırlanın. Evet, nereye gidiyoruz? Arkadaşlar şimdi çıktık, yemeğe geldik. Burada Zeynep çok güzel mutlu mutlu yemeğini yiyor. Ee, evet gerçekten Zula, Zula'ya geldik bu arada. Çok acıktık. O, o da acıktı, ben de. Bakın şöyle bir hamburgerimiz var. Hah, şöyle bir orta patatesi aldık falan filan, güzel bir yemek yiyoruz aslında. Ee, şeyi story yaptım, yayınladım. Saçlarımız tabii gözükmeyecek şekilde. Dedim ki bu yemeğin hesabını kim ödesin? Bu sefer Zeynep ödemesin diye yemin ediyorum şey yazdım. Elif Paşa ve Yıkık Elif yazdım. Artık bunda da Zeynep'e kilitlenirse bu hesap yapabileceğim hiçbir şey yok benim. Ben denedim, elimden gelen her şeyi yapmadım mı Zeynep?
Hadi oradan.
Ama Zeynep'in şeyi çok komik ya. Zeynep hani bunların hiçbirinin haberi olmadan sabah taksiye binip bunlara maruz kalması komik. Ana.
Kim inanmıyorum sana bakın.
yüzde altmış beş yine sensin ya.
Yıkık Zeynep.
Gözüküyor mu şu? Gözük.
Allah bela.
Yüzde çekeceğim size.
Altını.
Bakalım şu an hesap sende gibi ama yeme yiyelim yemeğimizi sonra bakacağız.
Her türlü bende yani.
Ama senin ben üzülüyorum ama böyle olmaz ya. Sen bana bir IBAN at ya. Ben bayağıdır insanlara I B A N'la bir şey göndermedim. Ufak tatlı, ufak tatlı göndermeli olsun.
Göndermeler. Göndermeler. <laughs>
Ya ben gerçekten sana çok üzülüyorum. Bir daha özür dilerim. Bir daha getirmeyeceğim seni videolarıma.
Aa, senin kanalına gelmeyeceğim.
<laughs> Çok fazla bir şey tutmadı. doksan iki lira tuttu.
Tüm gün olduğu için yalnız.
Ee, tabii bayağı sürekli ben çünkü gerçekten tadım çok kaçıyor yani. Benim de kadın tadım kaçıyor. Benim vallahi tadım kaçıyor. Şey de bahşiş de bırak.
iki, iki, iki lira payı.
Ha bahşiş aynen iyiler işte.
Var.
Şöyle bir sıkıntı. Ben de bir tane video çekeyim senin kanalına, tamam mı? Şey diyeyim, şey videosunu e, köle videosunu alacağım.
Benim kanalım yok.
Ben Zeynep'in kölesi olacağım. Anca bu şekilde hıncını çıkarır benden hani.
Of.
Her şeyi yaptırabilirsin o zaman.
Of, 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 of. O günler bir gelsin.
Çok üzüldüm. Vallahi çok üzüldüm.
O günler bir gelsin Elif.
O günler. <laughs>
Ayağımı yalatacağım.
Şimdi biz buradan arkadaşlarımıza buluşmaya gidiyoruz. Orada bir e, kahve içeceğiz. Yani açıksa eğer. E, oradaki hesabı mümkünse ben kendim öde artık yani hep hepsinin komple hesabını ödemem lazım ki ben cebimden para çıkmadı benim bugün. Gerçekten artık utanıyorum. E, kendimi böyle garip hissediyorum.
Utan bir zahmet.
Hani.
Senin kanalına misafir gelmiş.
Evet ve misafir geleceğinden haberi yoktu. Daha da kötüsü var ya, gerçekten haberi yok. Haberi yoktu. Biz bugün saç boyamaya gidiyorduk, öyle biliyor. Neyse hadi kalkalım, hesabı ödediysen.
Ben kalkamıyorum. Bir şeyler girmiş bana, ben kalkamıyorum.
Kötü kötü espriler yap. Yapma kötü espri yapma. Burası çok terbiyeli bir kanal.
Tabii canım, kanal sahibi olunca öyle.
Haydi bakalım. Ay, yolumuz uzun. Şey, Suadiye'ye gidiyoruz, caddeye. Şöylecek şöyle bir ekip Starbucks'tayız biz. Ama bu sefer size anket falan açmadım. Çünkü bütün gün biliyorsunuz Zeynep ödedi. Ben artık bu kadar yüzsüzlüğe gelemiyorum.
Tabii Starbucks ucuz yani.
<laughs> Ucuz mu?
Tabii Starbucks ucuz yani. Öder.
Size söyleyeyim mi? Ee, taksi parası, yemekler, ee, başka bir şey girdim ya sana. Hani ya yani a, aha, siz ankete katıldınız mı?
Ankette özellikle Zeynep'i işaretledim. Evet, Zeynep'i işaretledim.
Anketime katılmışlar. Böyle bir şey yok ya. Olay yani, çok sevdim. Bir gün sizle, bir gün sizle takılacağım herkese. Kendi arkadaşlarım bile seni desteklemiyor. Vizyonsuz. <laughs> Böyle işte kahvemizi içiyoruz, mutlu mutlu takılıyoruz. Böyle bir gün yaşadık. Şimdi akşam eve gidiyorum ve balıma da yapacağım. Balıma da anket açacağım. Böyle kapatacağım videoyu. Şimdilik bir, bir saniye sonra buradayım.
Beni balımın üstüne salacağım.
Biz takılıyoruz şu an. Şöyle. Gidene kelepçe vurulamaz. Gönül bu tende yazı yazılamaz. Bak. Çok yoruldum bir daha. Hmm, ol, dur dur. <laughs> Bu nasıl bir surata bak. Şok. Oy benim güzel. Annesinin güzeli. <laughs> Eve geldim. Ya senin suratını yemek istiyorum. Bak bak şuna bak şuna. <laughs> Neyse ben eve geldim şimdi. Yatacağım. Ölü yorgunluk var. Ben dün gece de hiç uyuyamadım. iki yüz saatlik uykuyla zaten ayaktayım. Bunu size söylememiş olabilirim. Gerçi iki yüz, iki yüz saatlik falan uykuyla ayaktayım. Ha, ölüyorum yorgunluktan. Bir makyajımı temizleyip uyuyacağım. Anket yapacaktım da makyaj için de gerek yok yani gerçekten. Bir de bugün <laughs> çok fazla hesap kilitledim. Kendimi çok kötü hissediyorum. Gerçekten çok kötü hissediyorum. Ben artık hemen bir şeyler yapıp o, bu olayı kapatmam lazım. Çok kötü hissettim. Bunu kim mesaj atıyor bana ya? Yes, olmak isterim. Bir çok güzel bir video fikri. Tadam! Video fikirleri yağıyor ya. Çok yoruldum bir daha olmaz. Terli terli tekrar koşulamaz. Başka bir şey yok aşırı. Bu kız saf, kötülük yok içinde. En sevdiğim şarkı artık bu aralar. Gönül bu tende yazı yazılamaz. Unutulan aşkın yası tutulamaz. Elif evi toplayacak. <laughs> Bu video burada kapanamaz. Böyle. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir yani, bu ne? Benim videom bu kadardı. Aslında bu bir vlog. Yani aslında bugün bir vlog günüydü. Ama vlog günü biraz da sizi de böyle entegre etmek istedim videonun içerisinde. Çok seviyorum böyle şeyleri. Beni ne kadar sevdiğinizi anladım. Normalde böyle şey, hani böyle anketlerde e, karşı tarafı korurlar. Hani yani hep böyle diğer hani diğer insan, diğer YouTuber'ların e, takip ettiği kişiler.
Karşı tarafı korur ama siz bütün gün beni korudunuz. Allah'ım çok tatlısınız. Sizi çok seviyorum. Gerçekten sizi böyle hepiniz yanaklarınızdan böyle ısırmak istiyorum. O kadar çok seviyorum. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Elif Yalçın Online yazarak <laughs> beni bulabilirsiniz. Elif Paşa. Keşke adresimi Elif Paşa Online falan diye yazsaydım gerçekten. Paşalar Paşası Elif'i oradan da takip edebilirsiniz. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklemek için abone olabilirsiniz. Videoma like atabilirsiniz. Ee, video fikirleriniz varsa, öneri varsa, Elif'ciğim bunu yap, şunu yap, sana çok yakışır falan dediğiniz bir şey varsa onları da muhakkak yazın. Ben oralardan da fikir aldım. Çok fazla oluyor. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Umarım bu arada saçımı beğenmişsinizdir. Saçımda şu an keratin botoks var. Ee, şu an sadece diplerini boyadık. Ee, bir hafta sonra falan saçımı full boyayacağım ben. Hani ondan söyleyebilirim. Bu da iki, iki yıkama yakacak. Çok aşırı yani iki yıkamalık saç bu. Ee, sonra da başka bir renge geçeceğim. O rengi de beraber seçebiliriz. O rengi gerçekten beraber seçeriz. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.